I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Sponsorumuz olan kaptankaplan.com ile GTA 5 hilelerini artık çok uygun fiyatlara almak mümkün. Online ödemeye bastıktan sonra satın al butonuna basıp burada bilgilerimizi giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra ödemeye geç dedik. İndirim kodumuzu yapıştırdık ve uyguladık. İndirim kodumuz sayesinde çok güzel bir indirim aldık. Şimdi kart bilgilerini girip ürünü alabiliriz.
Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan, beni sırtımdan vuran.
Allah Allah.
Allah Allah da kulları yavşak.
Canım sıkıldı yine, kalem kağıt elimde, geldin yine aklıma. Yazmak istedim beste, yazmakla bitmek bilmez. Bu kalpten bu aşk gitmez, defalarca söyledim. Seven kalp aşka yenilmez. Sevmek sevilmek midir, yoksa yenilmek midir, yoksa her yattığında onu düşlemek midir, göz göze geldiğinde çocukça gülmek midir? Söylesene sevgili, senin gözünde aşk nedir? Aşkı tarif et bana, içinde sen olama. Ben severken terk ettin, gözümde yaş var hala. Sevgi nedir bilmedin, ben sevdim sen değmedin. Kırmızı bir Mercedes, bedeninle takas ettin. Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel de Beyoğlu'nda aracı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum. Değmezmiş hiçbir şeye, kendimi mahvediyorum. Çarşaf aldı belime, hoş tütün koydum bir de biraz savurdum. Hayallerin üstüne sardım baba bir üçlü. Seni unutmak güçlü, bir duman çektim sonra gülüşün aklıma düştü. Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik istemeye. Pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine.
Kızın evine.
Hoş geldiniz fasılların, asılsın ayakları. Sordular benim babama, ne iş bu delikanlı, Eryaman'da evi var mı, kıyak bir arabası. Acep mutlu eder mi bu güzel kızı?
Bu güzel kızı.
Babam dedi ne evi var ne de bir arabası. Çalışmıyor şu an zaten, yoktur fazla parası. Ama sevmişlerdir madem, verin artık şu kızı. Seveni ayırmanın. Sen söyle.
Çoktur günahı.
Annesi atladı hemen, aşk karın doyurmaz ki, iki çıplak bir hamamda asla oynayamaz ki. Tribüncüymüş o, bellidir ki serseri, biz size bu kızı
Vermezsin ananızı sikeyim.
Öyle değil miydi?
Evet öyle, babam dedi benim oğlum serseri falan değil, aslan gibi delikanlı, yüreği kalbindedir, suç size değil sizlerden kız isteyenlerdedir. Bu iş paradan değil yürekten gelir. Şimdi ne mi yapmaktayım, yollara bakmaktayım, elimdeki sigaramla deplasman yolumdayım, boğazım kurudukça ben biramı yudumlar.
Kırmızı yudumlarım.
Bana kız vermeyin hep beraber amına koyayım. Karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bize ters oyuz olmadı ki biri olmasın. İstemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadın ki. Sözleri vardı beni benden alan, sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan, senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurduk, İzmit'te mutlu bir yaşamı onsuzken nereye gidiyor resmin ne o mu, nereye gidiyorum şimdi ben çekip gidiyorum.
Ben bulmuyorum. Onlar şey Cengiz var ya, Cengiz Kurmançı. Onun arkasında Cengiz dayı Cengiz dayı diye dolaşıyor. Aşiret almış bunu işte. Habire yok elini yalayayım ayağını yalayayım. <laughs> Manyak çocuk. Cengiz.
Ha bre mi?
Şey. <laughs> Sen bunu nereden buldun?
La sokakta buldum la, bali çekidi dedim gel yanıma bundan sonra bali mali.
İnşaattan buldun.
La yok hele bak götünü. Apo. Oğlum götün kaşıma kaşıma.
Hayır, önce kaşıyıp sonra da.
La Apo.
Hareketlere bak.
Oğlum bak bana bak, bu tarafa gel, bu tarafa.
En sevdiğim çocuk burada ya.
Hala gel gel. La Apo. O torbayı bu tarafa at, ben sana içki alacağım.
Hadi. Ya.
İçki alacağım.
Partinin içine sıçmış şu an.
Apo.
Ölüyor çocuk orada.
Buyur abi.
Amına çakayım o torbayı at, ben sana içki alacağım, içki.
Amına kodumun senin yüzünden neler yaşadık biliyorsun.
Amına koyduğum, ben sana dedim Twitter'a fotoğrafımızı.
Tamam Olmaz.
Ne mi dedi o?
Ayağını yalayayım.
Yok.
Evet.
Videoya 10 saniye ara veriyoruz. Katıl butonuna basıp istediğin bir üyeliği seçip kanalımıza üye olabilirsin.
Oğlum hayırdır, telefon elinden düşmüyor. Ne oluyor oğlum?
Ya.
Manita mı yaptın?
Mesajlaşıyorum.
Kiminle link?
Anastasia'nın.
Ayamının.
Güzel bir şey çek, Twitter'a benim aracım yazacağım. Erkekler düşer belki.
Hayırdır?
Ney?
Şu arabanın güzelliğine bak.
Kızım senin manitan yok mu?
Anne yani uyanmıyor, ne yapayım?
Senin manitan kim bir dakika?
Kim lan senin manitan?
Bora lan.
Ay yok yok.
Ne?
Bora'ymış Can abi.
Ne?
Yok hayır.
Kendisi söyledi. Ağzından duydum.
Bora mı dedi o?
Kendi ağzından duydum, Bora dedi.
Hayır.
Allah belen versin.
Sıçtım o pezevengin ağzına şimdi.
Vallahi arkadaşım.
Bora lan dedi hatta direkt.
Yalan konuşma Beço.
Ne oldu oğlum? Beni niye indirdin? He? Neredesin oğlum?
Bu hikayede yanan gene biz olduk.
Ço. Neredesin? Ana, ne yapıyorsun oğlum orada? Oğlum ne kötü olmuş kafan ya. Aptal orospu evladı, beni unutursan öyle yarrak gibi kaza yaparsın.
Çekme. O karıyın amına koyayım, çekme. Ay bacını sikim, çekme. Allah aşkına bak ne yap biliyor musun dayı? Şu arabanın kapısını aç, benim kafamı arabayla koltuğun arasına koy. Kafası benim, ondan sonra kafamı bu arabanın kapısını bam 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 diye vur dayı be. Kurtar beni amına kodumun hayatından.
Kıyamam. Kıyamam oğlum, yapma öyle kötü olma. Sakin ol.
Ben biraz
At bir Viagra. Keyfine bak.
yarayım biraz.
Merhabalar. Oğlum şu herif ananı sikim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın? Allah razı olsun.
Ben de iyiyim,
Geçen gün pis pis hareketlerden sonra ben sana yaklaşır mıyım amına koyayım? Tövbe yarabbi ya. Atalım bir Viagra paşama.
Ne yapayım ondan sonra aracın egzozunu mu sikeyim?
Var benim matkap gibi sikişirsin ama ben sana karı bulurum oğlum. Şehre pusu yağdı amına koyayım. Sen gelmişsin egzoz mu sikecek?
<laughs> Galiba öyle olacak en sonunda.
Etme.
Vallahi cinsel tercihlerimi belki değiştirir birazcık.
Beço.
Ben de ya.
Friendly fire atmazsın umarım. Dostuz değil mi?
Dostuz dayı sonuna kadar. Attığın mesajı da bu arada. Her türlü düşüncene, kararına saygım sonsuz dayıcım.
Heh. Teşekkür ederim. Yani o işleri yapmıyorum ama götümü de siktirecek halim yok bu yaştan sonra Beço.
Aa bura. Geldim. Allah belanı versin kadın. İşimiz var, görmüyor musunuz? Evet kaç. Kaç.
Ben Özer, sen.
Sen Özer misin?
Aynen sen. Sen kimsin?
Ben de adamı üzerim.
Güzel.
Teşekkür ederim, adım Beço. Yaş kaç?
Memnun oldum Beço, 22 sen.
Ahmet'e lan.
Beço abim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Bundan sonra bir abin var Beço diye haberin olsun. Herhangi bir sıkıntın olduğu zaman bana ulaşabilirsin. Anlat bakayım.
Demek neler yaptın? Pasta süsledim işte.
Ananı ah ah.
Ne oldu? Ça?
Şerefsizim beni vurdu bir dakika. Ah. Ah ah ah.
Gel buraya. İçeri çağırmazsınız değil mi? Ah size. İn lan arabadan orospu çocuğu. İn lan arabadan. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Piçisin. Kimsin lan sen? Ha? Kimsin? Kimsin sen? Kimsin sen? Gel. Gel yaklaş gel. Gel ha. Gel hadi sen de vur. Sen de vur. Vur hadi vur. Hop. Gel vur hadi vur. Gel. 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 Ah. Ah. Sen kimsin lan bana trafiğin ortasında ha? Öyle aynalarını kullanmıyorsun. Ah! Katil seni. Katil seni. Katil seni. Katil seni. Teşekkürler.
Sen şimdi o muhabbete girersen tatsız çıkarsın.
Tipe bak.
Yani ben buraya emanet ettim.
Abi.
Hani bu kız senin kardeşin.
Yani.
Sana emanet deyip böyle bir durum olduğunda <laughs> sen bence sıkıntılı çıkarsın bu durumdan.
Ettim desem
Aa sen bir de emanet mi ettin buraya bu kızı?
Bence hiç o topa girme.
Ya görüyor musun Beço?
Abim. Canım abim. Ne gülüyorsun geçerken?
Herkes ekmeğinde, herkes ekmeğinde. Oğlum hadi bakayım. Hadi beline kuvvet. Korunmayı unutma lan.
Neyden korunacak?
Kötü alametlerden.
Evet,
Ben korurum onu.
Kötü ruhlar.
Dış güçlerden gel.
Ben korurum seni.
Şey yapalım.
Görüşürüz bebeğim.
Şey bizim iş ne oldu?
Bakılacak o işe.
Tamam ama aramızda bak.
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Alayınızdan para alacağım lan. Yeter lan.
Andre.
Senden de para alacağım, senden de para alacağım. Tamamladığımda görevlerimi.
Ya emanete göz kulak olur ama ekmeği de baş üstünde tutar şüphesiz. Birinciyiz kalp.
Görüşürüz.
Gizlendim. Kate peşimde.
Bana konum at.
Sen neredesin?
Otelin üstündeyim.
Otelin arkasına.
Ara sokağı mı?
Ne?
Ara sokağı mı?
Arka sokak. Bak bak nasıl kamufle olmuşum, görmedim bile beni.
<laughs>
Yerli taklidi yapayım 2 saattir.
Yengeden mi kaçıyorsun?
Evet 60'lan gidiyordum, anlamadı, yerli sandı beni.
<laughs> Abi vallahi manyaksın ya.
Oğlum ama bir bok yedim ya, kızdı bana. Dövmesin diye kaçıyor. Sen ne oldu oğlum? Niye aradın beni gene?
Ananı avradını sikeyim, ne oluyor şehirde?
Anamı avradım nasıl bilsin durdu.
Abi sen Doğa abi hatırlıyor musun?
Ne diyor aslanım?
Anastasia yanındaysan ayrılma, Anastasia bir şeyler söyledi. Babam öldü mü acaba falan dedi. Birinden bir şeyler duymuş. Sonra o kişi ha yok karıştırdım ben falan demiş ona. Anastasia'nın aklı kalmış bu konuda bu orası
Ne anlatıyorsun amına kodumun oğlu? Ben Trabzonluyum. Saat 12'yi geçti. Anamın amını tersten görmüşsün. Taramalı tüfek gibi ne anlatıyorsun? Zamanın yoksa yarın konuşalım. Aa, biri bacımın kızlıklarını patlattı.
Abi çok daha karışık bir mevzu var, onu anlatayım mı? İki tane kız var. Biri Anastasia, biri Derin.
İyi. Biri Derin mi?
Evet. Şunlara bir başlıyorum.
Ozan'ı mı tutmak istiyorsun?
Ben çok mutsuzum. Ne yapmalıyım?
Beni de tanıştır sonra, merak ettim.
Doktor adam bir süre inceler. Der ki, ey adam, Bu şehirde bir palyaço var.
Yanında mı?
Herkesi güldürüyor. Sen bir ona mı gitsen? Ya siktir git, bunu biliyorum.
Amgar kokusunu aldı galiba.
Evet ya, ben sevmiyorum çok böyle.
Ben de hiç sevmedim.
Hayatımda fazla...
Fatih.
Ne kadar güzel numara.
Ben öyle her gördüğüm insana aşık olmam.
Tamam. Bir böyle hoşnut olduğun biri var mı? Bir yakınlık hissettiğin.
Yani var diyelim.
He, çok yakınındaki biri sana çok fena gönlünü kaptırmış söyleyeyim.
Kim o?
Ananas.
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim.
Hasan. Ne diyordun sen, birden söylesene Uraz Bey.
Sattım benim arabayı.
Umurumda mı?
Bak. Amına kodumun oğlu.
Ha ha?
Ha gel gel.
Bu yeni bir ağız mı bu?
Hadi.
Nereden çıktı şimdi?
Ha?
Hadi.
Ha?
Gel. Gel gel.
Ha?
Gel gel.
Ha?
Oha.
Gel gel.
Biraz dayak yiyorsun.
Ha? Ha? Ha?
Oha.
Bir dakika aşkım dur.
Bir dakika aşkısı dur bakayım. Ah! Pardon. Yenge pardon.
Alo.
Can abi.
Beço.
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 Alo.
Alo.
Ne haber abi, nasılsın? Rahatladık mı? Şu beyaz saçlı Azra ortalığı karıştırıyor. Bu ne kodumun Azra? Nerede Uras? Kırıklar falan ondan oldu ya ondan.
Bakayım bacaklarına.
Bir şey yok ya. Sürttüm arabayı, arabadan düştüm ondan.
Çizilmiş.
Kızlara giderken ne oldu?
Yok ya, ne kızlara gitmesi. Abimle dolaşıyorduk.
Anladım.
Oğlum senin bir tarzın vardı. Artık yok olmuş.
Şimdi
Kazada onu da mı kaybettiniz?
Derman.
Var, üstüm parçalandı, bu aslında uzun kollu.
Bizim doğum gününe yetişmemiz gerekiyor da biz o işi sonra mı yapsak? Ben arayayım seni.
Evet. Kazada parçalandı.
Ayakkabılar.
Ayakkabılar. Parmak arası terlik oldu. Bot vardı ayağımda. Teşekkür ederim Anastasiyacığım.
Kıyamam oğlum.
Ya ne bileyim Eylül uzun sürüyor dedi.
At yalanı sikeyim
Eski mekanik ya, anlamadım ki.
Yok anam.
Doğru dedi.
Kardeş.
Evet.
Elektrikli egzoz yaptık.
Derman amca.
Güzel olmuş.
Anastasia.
Vallahi yakıyorsun ha.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi işte takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de geçelim öyle ya.
İyi.
İyi bakalım, hadi dikkat edin.
Görüşürüz abi.
Reis.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Garibin yüzü gülür mü?
Artık şu amına kodumunun garibinin yüzü artık gülsün be. Diyeceğim ya garibi de yüzünü de artık be. Yeter be.
Duymayacaksın mı?
Ya.
Amına kodumun oğlu çek bir yere de o zaman adam gibi anlat şu konuyu. Abin nerede?
Tamam. Abim uyudu galiba.
Kate ablan da
Ya da kızla beraber de emin değilim.
Bence şöyle bir şey. Kızla beraber uyumuştur.
O da olabilir tabi.
Ama bu her aşkın sonu köprüde biter diye sinir atmış oğlum.
Düşün bak.
Bu kız bizi görünce niye ayağa kalktı? Kucağında mı uyuyordu?
Beço.
Can abi.
Beço.
Ne yapmış lan bu saçlarını?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Daha iyi günlerim olmuştu. Gel.
<laughs> Tatlı olmuş.
Seni paspaslıyor. Üçü bu aralar ihtiyacımız var. Bak Twitter'da az aşağı in. Bugün de abini bir anda paspasladık. Şu an sana ihtiyacım var yani.
Tamam abi.
Sensiz geçen gecelerin anasını sikeyim. Mecnun gibi tok muyum? Bir an için öleyim. Leyla'yı da sikeyim. Mecnun'u da sikeyim. Sana yar olmayan karının beço, izzeti itibarını sikeyim. Yansın karıların alayı. Su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Düşmüşüz bir karının belasına, koymadık diye ta amının ortasına. Kader böyle yazmış hatırasına, ben böyle kaderin tahtını bahtını sikeyim.
Götten yedim. Hem sol götten hem sağ götten. Of acıyor da vallahi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.